<clears throat> Hepinize selam. Yani bugün kupa kasacağız işte. Başka ne yapalım? Ya oyunda başka bir şey kalmamış. Kaydı da nasıl yapsam onu bilemedim. Allah. Tamam. Bu iyi. Tamam. Şimdi biz borcumuzu alalım diyecektim ki zaten bu elimizde. Hadi o zaman başlayalım. Kupa kasalım. Ama siz benim bunun gibi birkaç videomda hiç beğenmiyorsunuz. Beğenin. Lütfen. Bu video bir süs değil. Beni anladınız mı? Allah. Bunu kazanacağım. Bir de ben bir video çekince bir gaza geliyorum. Allah bak hepsi bana geliyor. Allah Miço da bana küfür. Miço ama tam Miço. Hem de huysuz Miço. Bizi huysuzluk taslamasından belliydi. Ya neden isteği kabul etmedin lan? Ay Miço'dan intikam. Aa gel gel. Sahte. Sahte kankalık. Lan o da bana sahtelik yapmış. Lan çocuk. Senin bu kızı mahvedeceğim. Allah. Senin... Oo. Ben bu maçta ikinci olmazsam neyim? Ah. Oha lan. Yıldız gücüm olmasa biz kaybetmiştik zaten. Aha. Yuh. Sen nasıl bunu yapıyorsun lan? Dünya şampiyonu lan bu. Bununla bir iki maç atalım. Hem. Ne oluyor lan? Aha. Ha şimdi bir kal. Allah. Miço mu? Allah yalnızım. Ha ikinci oldum. Size söylemiştim. Ya bu maç bile 3 dakika lan.
Neyse. Kostüm Allah. İşimiz bitti vallah. Sen git al lan şunu. Alsana lan. Aa, düşman mı geliyor? Gelin la. Adamsanız gelin. Kendi boyutunuzla dövüşün lan. Allah! Ben sizin boyutunuzda değilim lan, bir gidin. Çalılıktan da çıktı. Çalılık. Lan. Bunu kim koymuş? Efsanevi mi bu? Gizemli mi bu? Destansı. Destansı. Gel lan. Allah. Vallahi öyle kalsam felç. Allah'tan hiç kazanmadık. Kaybetmekten iyi. Sesim de belki gelmeyecek ama Allah, yine mi? Lan ben bu kez köşede bekleyeceğim. Bir de siz de bu taktiği yapın. Efsane, fena bir taktik. Yani çok iyi bir taktik yani. Anlatamam. Ben köşede bekleyeceğim. Gaz geldiğinde gazın yanında bekleyeceğim. En son Allah. Belli. Lan senden utanan senin gibi olsun. Yoksa bunu söyleyen amcam mıydı? Bende bu yıldız gücü olması ben şu anda Allah. Oo, 7 yüklü. Velet misin? Allah. Lan çocuk bana sallıyor. Aa, dur. Ben ne yaptım lan? Aa, çocuk benden tiksindi ya. Aa, çocuk beni seviyor mu yoksa? Yoksa şu 10 kez maç yap şeyini mi yapıyor? Neyse. Ben bu kez köşede bekleyeceğim. Taktiği yapacağım. Bakın taktiğe. Bal gibi taktik lan. Ya da maça devam edeceğim. Ya da gideceğim. Evet, bunu yapacağım.
Sen bana yük kas. Aha bak sen benim malivenime bir bak, çocuk bana ulti nişan almış. Tamam. Ben gidiyorum, köşede bekleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Amade vazgeçiyor. Köşede beklemek en iyi taktik. Hem bir kişi sizi tokatlamıyor, hem de siz bir kişiyi tokatlamıyorsunuz. Nasıl bir taktik? Yalnız köşeye bir kişi gelse aha kellemizi keser. Kellesini kasin. Bir de siz bu oyunu ilk yüklediğinizde en çok almak istediğiniz kişi kimdi? Yazın. Ne bakıyorsun lan, gitsene işine. Aha da bakın. Taktik bayağı güzel. Tek sıkıntı guys. Ya ben daha bu halimle gidemiyorum. Allah. Çocuklar beni takip ediyor lan. Allah! <laughs> Sesim nasıl çıktı lan öyle? Aa, beğenilmiş mi? Oo! Boyu 2 ustalık seviyesi yaptık lan. Bir de çocuk bana beğeni attı. Sağ ol kankam. İnşallah yayını izlemiş olmalı. Lan. Oha, ne güzel yük lan. Ama ben yine de gidiyorum. Kendine iyi bak. Ya da onlar benim ya. Benim lan. Git git git. Ne dedi biliyor musunuz? Adios amigo. Söyleyeyim mi ne demek? Ya bay bay demek, kendinize iyi bakın demek ya da öleceğim demek. İkisinden bir tanesi. Adios amigo. Aa, Allah. Allah. Ben çatışmaya gidiyorum. Yıkılmadım, ayaktayım. Allah, çocuk neden bana şey attı lan? Allah! En azından bir tane ulti çekseydim lan. Bir de ben sadece eskiden böyle hediye kasıyordum. Ama bu sene önüme gelen hediyeyi alacağım. Ne yapayım lan ben bununla? Tam seviye yükselteceğim baksana. Başka ne yapayım? Neyse.
Teklif yok mu ya dükkanda? Bingo. Bakın ben şu anda bir şey alacaktım ama şu anda içimden bir şey diyor ki ben bir tane kostüm alsam. Bu 3000 altını falan alsam. Oha. Şu 3800 altına bakın. O neyin içinde biliyor musunuz? Efsane mi efsane? Büyük kutu. Ya şimdikine bir bakın. Şimdikine bir bakın. Eskidenkine bir bakın ya. Ne alsam ki? Bizim kulüpte umutsuz bakın. Umutsuz vaka. Hatta senin için de yazıyor. Sen kimsin lan? Vaktimi boşa... Ben de aynı şeyi demekten başka ne seçeneğim var?
This ain't no glove of love.
Lola. Hakikaten benim Lola'ya kostüm alasım çok geliyor. 2750 mücevher. Acaba şey alsam mı? Kostümden ne çıkıyor? Lola. Yok ya. Peki ya bunu alsam? Bu da güzel. O oyuncu simgesi. Bence bunu alalım. Özel teklif ha? Peki ya bu? Aa, bu da özel teklif. Oha lan, bu 5000. Bunu alamam. 269 elmasım. Vay ne? Bir de biliyor musunuz? Ben fazla elmas kullandığım için şu anda 200'de falan. Yoksa bu 385 falandı. İzleyin bak. Beni beğenmiyorsunuz, en azından izleyin. Süs de olsa izleyin. Yanımdaki çocuk da bir tane mutlu, bir tane de tansiyonlu koymuş. Aa, bizim yükümüzü alıyorlar. Ha sütü. Lan benden ulti mi kaçıyor?
Lan kolaysa gel lan. Bak. Aa! Sıkıldım ya. Arr. Lan güçlü atış mı? Aha şimdi benim dilimden konuşuyorsun dostum. Belli. Ya da tamam hadi Micho. Gel lan Micho. Micho yok. Aha Micho.
This is just a side gig.
3 kişi davet ettim lan. Oha lan. En güzel kostüm hangisi? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Tamam. Yoksa bu mu? Lan bana öyle şey. Aa, bir kişi geldi. İnşallah ben de bunu alacağım. Ya 269 elmaslıyım. Ama yine de ben bunu almak, ben bunu bedavaya alacağım. Anlatabildim mi? Lan ben gelene kadar gülücük atmışsınız. Ha, ben de size atıyorum. Bunu da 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 atıyorum. Neyse. Adamsan bas lan şuna. Adam mısın? Değilsin. Aha. Şimdi benim dilimden konuşuyorsun dostum.
YOLO! Woo!
16 dakika oldu lan. Seni at. Lan at şunu lan. Yoksa ben çıkacağım. Lan at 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 at. At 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 at. At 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 at. <laughs> Eğlenceliydi. Ya baba şunu bir at ya.
Can't believe I have to do this. Back on the grind.
Lan bunu da
Wanna fight the fang?
Ahtapot musun lan sen? Neden ahtapot kostümü alıyorum?
You can't make me. <laughs> It's time for some action.
Üf, bu bitti, sen başladın. Tamam şimdi ben başlayacağım. Bismillah.
This is so
Ya yanlışlıkla yaptım ya. Tamam. Bu videoya da beğeni gelmese de en azından izlensin be kanka. Lan pas. Oda mısın? Kelle misin? Oğlum keşke o kalan azıcık canı da kesseydik. Oha lan. Bizim baba sanki itmedi. Yok yok gitti. Lan bana ne? Ben sana ne yaptım abi? Büyüksün. Ha lan lan lan. Öf ya. Canım sağ olsun. Benden günah gitti lan. Lan bu ne ya? Bu ne? Atla. Bu bende. Son anda ya. Benim sayemde oldu. Allah. Lan. Telefon dondu. Telefon dondu valla.
İnanın bana telefon dondu. Ne oluyor lan?
Sorry, noob.
Lan!
Got my guns.
Lan çık! Oh be! 2 dakika telefonu full kapatsam video da kapanacak mı? Tamam o zaman kendinize iyi bakın. Başka bir tane oyun oynayacağım. Ya da bunu oynayacağım. Size ne? Bitti mi lan? Oha lan. Siz beni mi beklediniz? Vay mizahşör. Sütü adamım. 5000 dakika oldu lan. Neden bakıyorsun boş boş? Beğen, beğen sadece. Boş boş bakma, düşmanı hakla. Lan bu sözü unuttum. At, at, at. Ya. Sizin en kötü oynadığınız etkinlik ne? Benimki elmas kapmaca. Eh. Wow. Lan. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Oha lan. Canım hiç gitmedi. Canım hiç gitmedi dedim de. Nazar değil. Sen kime şekil yapıyorsun? Bana. Lan çocuğa şekil yapıyor mu dediğim gibi çetesi geldi. O Allah. Vallahi seni döverim. İntikam vakti. İntikam vakti. İntikam vakti dedikten bir saniye. Lan. Aha. Kaybetme sezonundayız zaten. Kaybetme sezonu. 15 düşman. Tamam.
Can't believe I have to do this.
Şimdi biz bu videonun ikinci bölümünde daha fena oynayacağım. Benim ikinci hesabım full. Mesela Leon, Micho falan hepsi sadece kupa 5000 falan. Kendinize iyi bakın. O videomu da izleyin. O videomdaki hesap hileli. Bay bay.